Ki hepsinde kadınlar yapıyor. Erkeklerin sayısı hani bir elin parmağını geçmez. Ama kadınlar bu konularda artık daha da üstad oldular. Hırsızlık konusunda. Çalma ve dolandırma oranı kadınlarda arttı diye düşünüyorum. Ben çok insancıl olmadığım için tabii ki yani böyle bir şeyleri daha önce düşünmedim. Ve e, e-ticaret tecrübemden kaynaklı olarak da insanların böyle küçük hediyeleri hak etmediğine inananlardanım. Burada arkadaşlarımız var. Komşu kızları. Onlar da e-ticaret yapıyor. Tanıştık. Zamanında tabii ki. Benden çok daha eski zamandan beri e-ticaret yapıyorlar. Aynı zamanda da buralılar. Yani safkan buralılar. Olaya çok daha hakimler. Bunlarla tanıştık, arkadaş olduk. Konuştuk. İşte kışın, yazın buranın çarşı bölümü var. Kıyafetlerin, işte dövmelerin yapıldığı, kıyafetlerin satıldığı, işte takıların, tokaların, e, aksesuarların e, satıldığı bir alan var, bir çarşı var. Yazın orada bir pazar yeri kurmuşlar. Güzel. Orada satışlarını yapıyorlar. Buranın kalabalığı bittikten sonra yazın burası ana baba günü. Pandemiden sonra da iyice patladı gitti. Göz gözü görmüyor neredeyse bayramda, seyranda. <clears throat> Yazın orayı değerlendiriyorlar. Kışın da insanların azaldığı zamanlarda pazar yerlerinde, e-ticaret sitelerinde satış yapıyorlar. Güzel. Tamam, benim işte ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz bir şekilde tanıştık. Benim de e-ticaret mağazalarımı gördüler ve güzel de ürünleri var. Aksesuar satışları. Abi şunun güzelliğine bak ya. Çok iyi değil mi? Ha? Yani ben bunlardan aldım. Yani güzel aksesuarları var. Hediye olabilecek ürünler. üç D yazıcılarla e, alakalı işler yapıyorlar. E, takı toka aksesuar işleri yapıyorlar falan. Güzel. Benim de e-ticaret yaptığımı öğrendikten sonra hani bana bir güzellik yapmak istediler. Dediler ki yani böyle böyle ürünlerimiz var. Fırat, sen de satışlarına, siparişlerini yanında bu küçük hediyeleri koyabilirsin. Hem mağaza puanın artar. Hem insanlar güzel güzel teşekkür yorumları yaparlar. Ben çok insancıl olmadığım için tabii ki yani böyle bir şeyleri daha önce düşünmedim. Ve e, e-ticaret tecrübemden kaynaklı olarak da insanların böyle küçük hediyeleri hak etmediğine inananlardanım. Şimdi anlatacaklarımdan dolayı da e, neden hak etmediklerini biraz olsun kanıtlamış olacağım. Şimdi hani bunlar bu teklifi yaptıktan sonra sağ olsunlar böyle kaç yedi yüz yedi yüz tane mi yedi yüz taneye yakın bir aksesuar verdiler. Böyle bir poşet içerisinde. Renkli renkli güzel de aksesuarlar. Hani bunlar da güzel. Bazı özel siparişlere, e, böyle fiyatı yüksek siparişlere bu Ürünleri hediye olarak gönderdim. Çünkü gerçekten iyi bir üç D yazıcıları var. Tertemiz iş yapmış. Birinci sipariş hediye, ikinci sipariş hediye beş, on, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on. Yani bu kadar siparişi gönderdikten sonra neredeyse yani yüz yüz onuncu siparişten sonra sadece birinci teşekkür mesajı geldi. Yani biz ürünü beğendik. Yanında da hediyesiyle birlikte geldi. Teşekkür ederiz mesajı neredeyse yüz yüz on sipariş sonrasında geldi. Dedim ki yazıklar olsun. Yani zaten her gönderdiğimde iki gün üç gün sonrasında hiçbir şey yazmadıklarında tilaja bak be. Polis. Birkaç adam öldürdüm. Çok boş gezdik. Yani her on siparişte bir hiçbir şey yazmamalarına zaten sinirleniyordum. Süre uzadıkça daha da sinirlendim tabii ki. Çat. Neyse üzülüyorum yani, kızlara da bir faydam yok. Çünkü hani şöyle düşündüm bir yandan da. Ya hani ben siparişleri gönderirim. İnsanlar yanında gönderdiğim hediyeleri beğenir. Sorarlar. Ben de bu arkadaşlarımızın, kızların hesabına yönlendiririm. Hani bunlar var. Bunlardan daha fazlasını da bu hesaplardan ulaşabilirsiniz. iki yüzüncü sipariş, üç yüzüncü sipariş, yorum sayısı iki. Ürün geldi. Teşekkür ederiz. Ee, yanında da hediyesi için de ayrıca teşekkür ederiz. dört yüzüncü, beş yüzüncü, altı yüzüncü siparişi gönderdik. Ya sana yemin ediyorum bin taneye yakın sipariş gönderdik. Teşekkür edilen sayısı beş. beşi geçmez. dört ya da beş öyle hatırlıyorum. Yani cümlemin başında da dediğim gibi yani bu insanlar hiçbir şey hak etmiyorlar. Hak etmedikleri için de yani birazcık mahcup olarak kızlara dedim ki ya kusura bakmayın ben bunları aldım ama insanlar böyle. Ürünün siparişini veriyorlar. Yanındaki hediyeleri alıyorlar ama teşekkür etmiyorlar. Hatta bazıları <laughs> ne koduklarım. Bazıları hani benden aldığı siparişi iade ediyor ki hepsinde kadınlar yapıyor. Erkeklerin sayısı hani bir elin parmağını geçmez. Ama kadınlar bu konularda artık daha da üstad oldular. Hırsızlık konusunda. Çalma ve dolandırma oranı kadınlarda arttı diye düşünüyorum. Abi kadına gidiyor sipariş, iade ediyor, vazgeçtim diyor, beğenmedim diyor, olabilir. İade hakkı var, yapacak bir şey yok. İade ediyor ama içindeki ürünü alarak iade ediyor. Hediye olarak gönderiyoruz. İçindeki hediyeyi çalıyor. Nasıl olsa diyor ki bana gönderdi bu benim hakkım gibi düşünüyor. Hırsız. Alıyor içindeki hediyeyi, normal ürünü paketliyor, gönderiyor. Gel de bunu s- Küfür etme. Anladın mı? Kızlara da bir faydamız olmadı. Yani oldu da bu konuda olmadı. Geberin lan. Sal. Oho. Öldük.